Kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle bugün kremit renk, kahverengi tonlarda cenk yazmaya çok güzel bir çalışma hazırladım. Çalışmamıza başlamadan önce bana destek olmak için kanalıma abone olup beğeni yapmayı unutmayalım. Ayrıca yorumlarınız benim için çok kıymetli. Hemen çalışmamızın yapım aşamalarına başlayalım. Videomun sonunda da fiyat bilgisini paylaşacağım sizlerle. Ben videomuz çok uzun olmasın diye ipimi hemen sabitledim. İki renk ip kullanacağım. Krem renk ipimi yazmama sabitledim. Ve hemen burada bir tane yuva oluşturuyorum. Yuvama döndüm. Burada bir kiprik hazırlıyorum. Kipriğimin üzerine geçiş yaptım. İkili sinek kanadı oluşturacağız burada. Ve sinek kanadımı kapatıyorum. Kipriğimin üzerine geçiş yapıyorum. Yuvama tekrar iniş yapıp sinek kanadımı tamamlıyorum. Hemen zemindeki zürafama geçiş yaptım. Ve buraya 5 tane boş zürafa hazırlıyorum. Ve de 5. Hemen 6. zürafamı yapıyorum. Tekrardan zürafamın içine geçiş yapıp buradaki gibi ikili sinek kanatları hazırlayacağız.
Kipriğimin üzerine geçiş yaptım. Tekrar yuvaya indim. Sinek kanadımı tamamlıyorum. İki sırada biten bir model. Bu renge çok yakıştı. Yapmanızı tavsiye ederim. Hafif model sevenler için güzel bir çalışma. Hemen yandaki zürafaya iniyorum. Modelimiz ilk sırası bu şekilde devam ediyor. İkili sinek kanadı, 5 tane boş zürafa, tekrar 6. zürafamıza ikili sinek kanatları olarak devam ediyor. Ben kamera arkasında biraz ilerleyeyim, videomuz çok uzamasın. Ve ben alt zemimi biraz ilerlettim. Hemen kahverengi ipimi iğneme yerleştirdim. Ve hemen en başta yapmış olduğumuz sinek kanadının ilk yaprağına düğümümü sabitliyorum. Hemen karşıdaki kanadıma bir köprü oluşturuyorum. Tekrar yuvama dönüş yapıyorum. Ve de burada bir kiprik hazırlıyorum. Kipriklerin boyutları size kalmış. Uzun da yapabilirsiniz. Küçük de yapabilirsiniz. Ben biraz iri modeller sevdiğim için iri çalıştım. Tekrar buraya bir sinek kanadı hazırlıyorum. 3 tane sinek kanadı çalışacağız.
Sık sık oyanızı parmağınıza düzeltip parmak ütüsü yapalım. Ve de son sinek kanadımı aşağıya iniş yapıp kapatıyorum. Hemen alt zeminde yapmış olduğumuz 1, 2, 3. zürafama ipimi bakın çok gergin bir ip atmadım. Hemen aynı zürafamın içine tekrar bir kiprik oluşturuyorum. Tekrar buraya kipriğimin üzerine çıktım. Aynı yere tekrar iniş yapıyorum. Ve de yapmış olduğumuz krem renk sinek kanadımızın ilk yaprağına mesafesini ayarlayıp geçiş yapıyorum. Tekrar karşıya geçiş yaptım ve buraya bir yuva oluşturdum. Tekrar içine üçlü sinek kanatları hazırlayalım. Ben modelimi biraz ilerleteyim, bitişini beraber tamamlayalım. Çalışmamızı ben biraz ilerlettim. Bakın ütülemeden bile çok zarif, çok güzel iki renkli kahvenin ve kremin birbirine uyumu çok güzel oldu. Böyle bir yazmayı karşı taraftan malzemeleri olursa kendi yöreniz ve kendi el emeğiniz, göz nurunuzu, kendi fiyatınızı siz belirlersiniz. Ben böyle bir yazma modelini 65 TL'ye yaparım. Beni izlediğiniz, bana zaman ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Hepinize hayırlı günler. Yeni videolarımızda görüşmek üzere.